Evet canlarım, üniversiteye hazırlık adına tarihi günler yaşıyoruz. Gerçekten gündem çok hızlı değişiyor. Hatta artık gün gün değil de saat saat gündemin değiştiğini söyleyebiliriz. Malumunuz koronavirüsü nedeniyle eğitim öğretime ara verildi. Daha önce çekmiş olduğumuz videolarda bu sürecin bir şans olduğundan bahsetmiştik ki gerçekten bir şans. Çünkü çok fazla soru çözebileceğimiz, sorularla tekrar yapabileceğimiz harika bir dönem olduğunu söylemiştik. Şimdi 19 Mart itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın sabah yapmış olduğu açıklama doğrultusunda acaba işte sınav ertelenir mi veya sınavda çıkacak sorulara ilişkin, konulara ilişkin bir güncelleme var mı? Bu videoyu bunun için çekiyoruz. Bir YKS öğrencisi 19 Mart itibariyle bundan sonraki çalışmasını nasıl şekillendirmeli? Videomuzun konusu bu. Şimdi bakanımızın da ifadesiyle sınav tarihinin ertelenmeyeceğini düşünüyorum. Bunu da şuradan çıkarıyoruz. Biliyorsunuz 29 Mart'ta yapılması gereken Milli Savunma Üniversitesi sınavı 3 Mayıs'a ertelendi. Dolayısıyla orada bir ipucu olarak görürsem 3 Mayıs, evet, yani muhtemelen eğitim öğretim süreci o tarihe kadar başlayacağını varsayıyorum. ÖSYM'nin bu hamlesiyle beraber bunu bir ipucu kabul ederek. İkincisi, bakanımız şöyle dedi. Dedi ki yüz yüze eğitimde öğrencilerimiz hangi konulara muhatap oldularsa sınavda onlar çıkacak. Dolayısıyla diyelim tatil bir ay sürdü. Bu bir aylık zaman içerisinde anlatılan konular, yani yüz yüze değil de internet üzerinden anlatılan konular sınavda çıkmayacak. Bir ay sonra eğitim öğretim süreci başladığında artık o saatten sonra, o tarihten sonra hangi konular var ise ondan sonraki konulardan sorumlusunuz. Biraz karışık tabii durum. Hangileri geçerli olacak, hangileri geçersiz olacak? Tarih ne zaman başlar, ne zaman biter? Ya tatil uzarsa gibi durumlara karşın bir YKS öğrencisi bu saatten sonra ne yapmalı sorusuna cevap olarak şunu söyleyebiliriz. 1. Kesinlikle canlarım, bence TYT'ye ağırlık vermelisiniz öncelikle. Yani tyt konusunda özellikle sayısal öğrencilerin sosyale, TM öğrencilerinin fene ciddi manada bir ağırlık vermesi gerekiyor. Şüpheli olduğumuz 12. sınıf matematik, edebiyat, fen konularını şimdilik ikinci plana bırakalım. Örnek neler bunlar? Bir listesini çıkarırsak işte türev var, integral var, kimyada organik var, fizik konularında modern fizik var, biyolojide bitki konusu var. Bunları çalışmayı ikinci plana erteleyelim. Daha çok bir tyt kasalım. Tyt konusunda daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Alan denemeleri günde bir tane, pardon haftada iki yapılan alan denemesini belki haftada 4'e çıkarabiliriz.
İkincisi, 11. sınıf konularına ağırlık vermenizin çok yerinde olacağını düşünüyorum. Yani sayısı AYT anlamında sayısalcıların 11, TM'cilerin de aynı şekilde 11. sınıf konularına ve 1. dönem 12. sınıf konularına ağırlık vermeliler. Bunlar konusunda ciddi manada bu konular üzerinde ciddi manada kafa yormalı ve buna ilişkin çok ciddi çalışma yapmalılar. Tabii mezunlar diyebilir ki bizim suçumuz ne hocam, yani biz bu kadar çalıştık, tüm konuları biliyoruz. İyi de canlarım, bu sınavda şu anda hangi konuların çıkacağı ve hangilerinin çıkmayacağı çok net değil. Süreci tamamen virüs belirliyor. Süreci tamamen bilim kurulunun yönlendirmesi belirliyor. Bu anlamda sizin müfredatın tamamına hakim olmanız, tamamını bilmeniz bir artı olarak düşünüyorum. Toparlarsak canlarım, hiç paniğe gerek yok. Süreç aynen devam ediyor. Bu sınav öyle veya böyle yapılacak. Yeter ki biz çalışmalarımızdan dur olmayalım, bırakmayalım, motivasyonumuzu bozmayalım. Ne yapacaktık? Tekrar edersek 1. TYT'ye ağırlık vermenizin, TYT'deki alan denemelerini artırmanızın çok yerinde olacağını, AYT adına 11. sınıf ve Mart'tan önceki konulara ciddi manada eğilmenizi, o konularla ilgili herhangi bir sıkıntınızın olmamasının sınav hazırlığı adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Merak etmeyin, bugünler geçecek ve biz bu yıl bu üniversiteyi kazanacağız. Yeter ki haberler, sosyal medyadan etkilenip moral motivasyonumuzu bozmayalım, sürecimize devam edelim. Sadece biraz önce de söyledik, Mart ayın yani Nisan ayından sonra işlenebilme ihtimali müfredatta olan AYT konularını birazcık sadece ikinci plana bırakacağız. Umalım bu virüs belası tez zamanda ülkemizi ve tüm insanlığı terk etsin. Tez zamanda insanlık bu beladan kurtulsun. Ben hafta içerisinde çekeceğim, biraz daha olay netleşince çekeceğimiz diğer videolarla size yol göstermeye, bu karanlık ortamda, bu süreçte yolunuzu aydınlatmaya devam edeceğim. Şimdilik canlarım, kaleminiz güçlü, zihniniz açık olsun.